5. Yargı paketi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu. Kanun teklifinde yer alan önemli konulardan biri de kamuoyunda çocuk hacizi olarak da bilinen çocuk teslim usulüne yönelik düzenleme oldu.
Ya tabii ikna edin, ikna edin.
Avukat Şamil Şenalp mevcut uygulamada boşanan ebeveynlerin çocuğun kimde kalacağını belirlerken olumsuz etkilerin ortaya çıktığını vurguladı.
Şu anda çocuk teslimleri halk arasında çocuk hacizi de olarak da ifade edilen şekilde icra müdürlükleri vasıtasıyla gerçekleşiyor. Bu gerek çocuğun anne babasıyla şahsi münasebet kurması sürecinin başlangıcı anından itibaren çocuğun polis, kolluk, memur gözetiminde üstün yararını zedeleyen bir durum. Çocuk bundan son derece olumsuz şekilde etkilenmekte. Ayrıca çocuğuyla şahsi ilişki kurma noktasında olan ebeveyn açısından da bu her seferinde belli masraflara katlanmayı gerektiriyor ve mali açıdan büyük bir külfeti getiriyor.
Çocuk teslim usulüne yönelik düzenlemenin hem çocuk psikolojisi için hem de ebeveynler için olumlu olacağını belirten Şenalp, yeni düzenlemenin detaylarını aktardı.
Artık çocuğun icra memuru marifetiyle, kolluk eliyle alınması düzenlemesine son veriliyor ve çocuk teslim merkezlerinde çocuğun kendisiyle görüşecek olan ebeveynine teslimi çocuğun üstün yararı gözetilerek gerçekleştirilecek. Artık çocuk icranın konusu olmaktan çıkartılmış olacak. Ayrıca çocuğuyla görüşmek isteyen ebeveyn daha önceki düzenlemede katlanmak durumunda olduğu pek çok masraflara da katlanmaksızın herhangi bir masraf ödemeksizin evladıyla görüşme noktasında olabilecek. Ayrıca çocuk teslim merkezlerine çocuğunu getirmeyecek olan ebeveyn açısından baktığımız zaman da gerek disiplin para cezası gerekse velayetin değiştirilmesi gibi yaptırımların öngörüldüğü bir düzenlemeyle karşı karşıyayız. Bu da çocuk teslim merkezlerinin düzenli şekilde işlemesine katkı sağlayacaktır.